Merhaba sevgili dinleyenler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bugün de İyilik Olsun programında sizlerle birlikteyiz. İki farklı grubu konuk edeceğiz. İlk konuğumuz çok kıymetli bir insan, Meryem Bal. Kendisi emekli İngilizce öğretmeni, davranış bilimci, NLP trainer, aile koçu, yaşam koçu, öğrenci koçu, daha birçok alanlarda insanlara faydalı olmak için eğitimler veriyor. Ben öncelikle Meryem ablaya programımıza hoş geldiniz diyeyim.
Hepinize iyi günler diliyorum. Güzel bir yayın olacağını ümit ediyorum.
Evet, Meryem Bal, Meryem abla zihin dili konularında, bilinçaltı konularında uzmanlığı var. Ben kendisine programımıza böyle daha başlar başlamaz hemen zihin dilinin ne demek olduğunu sormak istiyorum.
Evet, Zihindili danışmanlık, Zihindili programlama uzmanlığı deyince tabii ki zihin dilini sorman normal Yakup'cum. Zihin dili ya da beyin dili de diyebiliriz buna. Beynimiz her durumda pek çok şeyi alıcılarımızla, beş duyumuzla algılar ve bunları işlemler halinde beyin içerisinde işlemlerden geçirir ve davranış kalıpları olarak, düşünce kalıpları olarak bize sunar. Zihin dili programlama dediğimizde ise zihnin programlanabilir özelliğini biz öne çıkarmaktayız. Yani bilgisayar bir basit bir beynin şeması gibi düşünebilirsiniz, modeli gibi düşünebilirsiniz. Ve aynı şekilde bilgisayarın bütün o sinapsları, yani beyindeki sinapslar bilgisayardaki de sarı klasörler gibi kayıt sistemi olarak düşünürseniz beni çok daha rahat bir şekilde algılamış olacağınızı düşünüyorum. Şimdi Yakup, bilinç altı diye bakacak olursak zihin dili programlama tekniklerine artı.
Ben burada sözünüzü keserek abla şöyle bir şey sorayım. Bilinçaltı dediğimiz insanda böyle bir yer var mı? Yani beyin midir, kalp midir? Böyle bir yer var mı?
Şimdi böyle bir yer olması zaten insan <laughs> olmaz. Öncelikle bir üçgen çizelim. Üçgeni de dörde bölelim. En üstteki bölüm beta beyindir. Beta beyin bilinçli beynimizdir. Korteks tabakasının olduğu yer. Yani beyin algısını oluşturan o girintili çıkıntılı alan var ya Yakup. Onun altındaki 3 milimetrelik, 4 milimetrelik alan diye tarif edilir bilim adamları tarafından. Ama alanı o kadar azdır ki yine ben bunu bilgisayar üzerinden anlatırsam dinleyicilerimiz çok daha rahat anlayacaklardır. Diyelim ki bir 15-20 kilobayt kadar bir alanı var. Buraya bir müzik kaydedebilir misin? Hayır. Yani bilinçli beynimiz bir kaptan gibidir. Emri verir. Tüm alt sistemler hani elinde o tuttuğun mikrofonu tutabilecek düzeye kadar, halbuki yani kaptanın verdiği emri tayfalar yerine getirmiş demektir. Netice itibariyle beta beyin 10-15 kilobaytlık bir alanda şurada birinin ismini öğrenirsin. Telefonunu öğrenirsin. Kafanı çevirdiğin anda neydi ya diye düşünebilirsin ve eline kırbacı alır kendine ne kadar unutkanım dersin.
Peki hafıza eğitimcileri de bu konuda ciddi çalışmalar yapıyor. Buradan şunu anlıyorum ben. Bu hafıza eğitimlerinden daha doğrusu anladığımız şu, şunu mu anlamalıyız ya da zihnimiz programlanabiliyor.
Evet, aynen öyle. Ben devam edeyim bu süreçte nerede programlama yaptığımızı. Beta beynin alanı yok. Hemen temporary file'a, geçici dosyaya ya da çöp bidonuna atar bilgisayardaki gibi. Muhafaza edecek alanı yok. Ama onun hemen altındaki 6-7 milimetrelik bir alana biz bilinçaltı deriz. Yani bilincin hemen altı. Hem bilinçli beyindesinizdir hem de bilinçaltınızın farkındasınızdır. Yani bilinçaltı dediğimizde nedir? Şu an beni dinleyen dinleyicilerim düşünmeye başladıkları anda bilinçaltına inmiş demektir. Çünkü düşünme alanıdır orası. Daha derine doğru gittiğimizde, yani bu ikinci alana biz alfa beyin, alfa dalgaları derken onun daha da altında teta beyin dediğimiz teta dalgalarının olduğu bir alanımız var. Daha da derinde delta dediğimiz bir alanımız daha var. İşte bunları anlatacak olursak bilinçaltımız bizim terapi yaptığımız ya da işte danışmanlık, koçluk yaptığımız alanımızdır. Direkt orada programlamalar yaparız. Orada biraz sonra bahsedeceğim bilinçaltı temizliklerini yapar ve yeniden programlamalar bölümünü orada gerçekleştiririz. Onun altında teta dediğimiz alansa hipnoz uzmanlarının kullandığı bir alandır. Bilinç dışıdır. Yani düşün ki buraya gelirken metroda azıcık yüreğin geçti, uyudun ve birden kendine geldiğinde yer, mekan, kimlik, zaman kavramın yoktur. Hemen onları anında kontrol etmeye çalışırsın. Neredeyim, kimim, zarar vermişler mi?
Saat kaç olmuş, ne kadar uyumuşum gibi hemen bilinç dışın bu şekilde hareket eder. Farkında bile olmazsın. Hipnozda bu şekilde girilir. Yani bilinçaltına. Orada ben hipnozun sadece psikiyatrlar ve değerli uzmanlar tarafından girilmesi ya da çalışılmasından yanayım. Çünkü kişi istese de istemese de kendi duygu ve düşüncelerini karşı tarafa empoze edebiliyor ve karşı taraf da buna itiraz etme şansı yok. Zaten farkında değildir ne söylendiğinin. Ama bilinç altına telkin yapıldığında hemen müdahale edebilir. Çünkü bilinçli beyne onu uyaracaktır. Bu benim ekolojime uygun değil bu cümle ya da böyle yapmayalım, şöyle yapalım diye. Bu yüzden biz tasarımlarımız, yani bir tasarımdır terapi ya da koçluk ya da danışmanlık süreci, onu direkt olarak danışanımızla birlikte yapmayı tercih ederiz. Onun da altındaki alan Yakup'cum, delta dediğimiz bir alan var. O insanların henüz daha ulaşamadığı, sondajlar yaptığı bir alanımız. Derin rüyaları gördüğümüz, aşkları yaşadığımız, efendim Cenab-ı Allah'ı algıladığımız ve cüzi yaratıcılığımızı da ortaya çıkardığımız, yani şu masanın üzerinde işte bardak var ama bardağın arka planına baktığında kum, kumdaki silisyum, silisyum eritilmiş, cam üretilmiş. Yani bunu insan beyni yapmış. İşte altındaki tabak bir porselen. Yani ne yapmış? Kaolini topraktan ayıklamış, çıkarmış, porselen yapmış insan beyni. Elimdeki kağıt bir ağaç aslında. Selülozü çıkarmış ve kağıt, hatta cins cins kağıtlar yapmış. İşte insan beyninin bütün o beta beyinle gözlemlediği beş duyu kanalıyla, sonra onun altındaki alfa beyinle düşünerek olgunlaştırdığı, teta beyinde daha da derinleştirip delta beyinde ise yeni bir dönüşümü meydana getirdiği alan delta beyin. İnsan sürekli olarak farklı biçimde, her insan farklı biçimde algılar, farklı biçimde yorumlar. Ne kadar insan varsa o kadar da bilinçaltı var diyorum ben. Çünkü herkesin algılama biçimi farklı.
Yani hafıza uzmanları da bu bilinçaltına inerek mi acaba insanların bir takım şeyleri hafızalarına almalarını sağlıyorlar?
Kesinlikle, kesinlikle teknikleri var bunların ve o teknikler sayesinde kalıcı, hatta normalde öğrendiğinden 400-500 kat daha hızlı öğrenme, accelerating learning dediğimiz, hatta ileri seviye öğrenme ve öğretme teknolojileri eğitimi vereceğiz biz. Dünyanın bir numaralı davranış bilimcisi Dr. Wyatt Woodsmall gelecek Amerika'dan. Özellikle bunu, işte bu sorunun cevabını seni oraya davet edeyim, o eğitimimizi. Orada göreceksin. Normal algılamadan çok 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 farklı bir şekilde bilinçaltının hızlı bir şekilde fotoğrafik algıladığını göreceksin. Yani bakıyorsun, geçenlerde Beyaz Show'da bir gencimizi izlemiştim. Bir dakikada 11.700 kelime okumuştu 12 yaşında.
bu genç ve noter huzurunda tespit edilmiş. İnanılmaz bir şekilde göz erişim sinirlerini güçlendirmiş vaziyette ve çok hızlı bir şekilde kitabı okuyor. Her türlü soruyu da cevaplayabiliyor. Mesela bu direkt olarak hafıza geliştirme tekniklerinden birisi. Yani göz sinirlerini geliştirirken beraber algıyı da aynı anda soruları sorabilme, aynı bölümden okuduğu yerden cevap verebilme, o süreci yönetebilmesini sağlıyor.
Tabii siz hocam şimdi insanlara danışmanlık hizmeti veriyorsunuz kendi ofisinizde. Sorum şöyle olacak. İnsanlar öncelikle neden size gelip bu hizmeti almak istiyorlar? Yani şöyle, hepimizin mutlaka bir takım sıkıntıları var ama bu sıkıntıların siz tabii sıkıntıların kaynağına iniyorsunuz burada, bulunduğunuz mekanınızda. O kaynak dediğimiz şey yine bilinçaltı mı? Bilinçaltına inerek mi bu insanların sorunlarını tespit ediyor öncelikle, sonra çözüme kavuşturuyorsunuz?
Yakup'cum, burada danışanımız koltuğumuza oturduğu andan itibaren, zaten kapıdan girdiği andan itibaren biz onunla iletişim halindeyiz. Onun fark etmediği pek çok şeyi gözlemleriz.
Kirlenmek desek bu tabir hoş kaçar mı acaba? Yani bilinçaltının kirlenmesi.
Var tabii ki. Şimdi ona geleceğim ben. Hani danışmanlıkta neler yaptığımız sürecine geleceğim. İnsanlarla öncelikle bilişsel seviyede konuşuruz. Yani karşılıklı soru cevap şeklinde problemlerini algılama, öğrenme, ne yaptığını, hayatın içerisindeki o yapamıyorum duyguları kontrol edemediği boyutlar vesaire. Bütün bunlarla ilgili gözlemlerimizi alırız. Ondan sonra seansa başlarız. İşte biz ne yapıyoruz? Danışmanlığı biz üçe ayırıyoruz. Birinci bölüme terapiler kısmı diyorum ben. Bir davranış bilimci olarak. Terapiler kısmı, sonra koçluk kısmı, daha sonra da mentörlük dediğimiz akıl hocalığı gibi de düşünebilirsin bunu. Üç ayrı bölümde incelediğimiz bir süreci sunuyoruz hizmet olarak. Terapiler kısmı. Terapiler kısmı yolda yürürken, kaldırımda yürürken kafan sürekli arkada ve ileriye doğru kaç adım atabilirsin? 3-5 toslarsın, çarparsın, kaldırımdan düşebilirsin. Bu aslında toplumun neredeyse %90'ının yaptığı bir şey. Yani sanal yürüyor aslında. Beyni hep geride, geçmişteki olayları irdelemekle ve geçmişteki acılara saplanmış durumda ve bunun da farkında değil çoğu zaman. Yani almış olduğu geçmişteki o programlanma, bu programlanmaya da gireceğim biraz sonra, nerede başlıyor bilinçaltımızda. Ve bunu bir arkanızda şurada duvarda bir çengel olarak düşünün. O çengelden elastik bir kemeri takın oraya. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, kemer sizin göğsünüzde, devam ediyorsunuz. Pat, herhangi bir durumla karşılaştığınızda, içinden çıkamadığınızda, daha önce Yaşadığınız o çaresizlik çengeline yeniden takılıyorsunuz. İşte terapilerin özelliği o çengeli çıkarmak ve böylece o çengeli çıkarabilmek için de bazı teknikler vardır. Bilinçaltı temizliklerinin yapıldığı tamamen bilimsel teknikler, bunu uzmanları en güzel şekilde bilirler ve biz o teknikleri uygulayarak insanlarımıza yardımcı olabiliriz. Alan açılır, bilinçaltında alan açılır. O alanın açılmasıyla beraber ikinci bölümün çalışmaları başlar. Koçluk. Mesela koçluk nedir diyecek olursan, iki kolunu aç şöyle, 180 derecelik bir açı var önünde. Bir taraf bilmek, diğer tarafta yapmak. İnsanların en çok zorlandığı şey, biliyorlar ama yapamıyorlar. Yani sigaranın zararını biliyor ama bırakamıyor gibi düşünebilirsin burada. Bunun gibi ödev çalışması, yani ders çalışması gerektiğini biliyor, ödevini yapması gerektiğini biliyor öğrenci ama yapamıyor. Ya da aile içinde şiddetin olmamasının gerektiğini biliyor eş, kadın ya da erkek, sözel şiddet, bedensel şiddet vesaire ama bir türlü yapamıyor. Yani bilmesi ayrı, yapması ayrı. İşte koçluğun görevi bu. Bilmekle yapmak arasındaki açıyı daraltmak ve hem bilen hem de kendi kontrolünde yapabilen demektir. Farkında mısın? Bu cümle bilinçaltının kontrolünü beraberinde getiriyor. İşte bunun programlanması. Üçüncü bölümse mentörlük dediğimiz bölümde neler var? Hani koçluk andaki problemler, efendim işte terapi geçmişteki problemler, mentörlük ise gelecekteki yapılanmayla ilgilidir. Danışanınızı artık iyice tanımışsınızdır. Onun hangi bilinçaltı kaynaklarına sahip olması gerektiğini ortak bir tasarımla birlikte tasarımlarız her şeyi biz danışanımla. Diyelim ki özgüven eksikliği arttırılması gerekiyor, yüklenmesi gerekiyor. Öz cesaret, öz motivasyon, öz kararlılık, öz sevgi, öz değerlilik, öz saygı. Yüzlerce kaynak yüklemesi yapılabilir orada. Bunun teknikleri vardır ve kendini böyle bir hani ifade şu, bomba gibiyim diyecek kıvama getirirsiniz onu ve hayatın içerisinde artık o eski güçsüz halini bir daha deneyimlemek istemeyecektir. Yani geçmişe uzaklaşmacıdır danışan, geleceğe yaklaşmacı bir tavır içerisindedir. Neticede siz o insana kaynakları yüklediğinizde hayatın içerisindeki duruşu, bakışı ve kendinin, yani beynini en doruk noktada, en iyi noktada kullanabileceği özelliklere sahip olmasını sağlamış olursunuz. Yeniden dizayn etmiş olursunuz. Hani bir diğer deyimle ben diyorum ki yaptığım iş insan mühendisliği ve Bir diğer konu da hedeflendirmedir. Yani insanlar burnunun ucunu bile göremezken biz onlara bir ay sonrası, 6 ay sonrası, 1 yıl, 5 yıl, 10 yıl ömürlük hedefler koyduğumuzda insanlar çok fazla oyalanmıyorlar sağda solda. Direkt hedeflerine hizmet edebilecek o programı aldıklarında belki 10 yıllık programı 5. yılda gerçekleştiriyor. Buraya yani bana gelirken çikolatasını getiriyor. Ablam işte sayenizde bunu başardık. Şimdi yeni hedef koyalım diyebiliyor. Bu bağlamda bir yaklaşım. Sen az önce bana şunu sormuştun Yakup'cum, programlanma sürecinden bahsettin. Hafızanın programlanması. Bu nerede başlar? -9 ay anne karnında başlar. %70'lik programlanma ortalama, bu geçebilir de. Artı 4 yaşın sonudur birinci programlanma. Bakar mısın burada bizim en çok üzerinde toplum olarak durmamız gereken nokta anne ve babanın eğitimi olması gereken süreç. Çünkü orada yeni bir insan tasarımlıyoruz. Yeni bir kul tasarımlıyoruz Cenab-ı Allah'a. Yeni bir vatandaş tasarımlıyoruz. Yeni bir evlat tasarımlıyoruz yani kendimize. Ve yeni bir tüm insanlığa hizmet edecek bir birey tasarımlıyoruz. Bu yüzden de anne ve babanın duruşu son derece kıymetli. Yani bilinçli duruşu son derece kıymetli. Çünkü bilinçaltı programlaması yapıyor oradaki minik insanda.
O zaman hocam yani çocuğu eğitmekten daha önemlisi, daha öncesi belki aileyi eğitmek.
Burada çok isabet buyurdun canım benim. Burada ne var biliyor musun? Aklıma gelen Japonların bir sözü var. Japonların sözü şu: bir çocuk doğmadan önce onun, yani 20 yıl önce onun eğitimi başlar diyor. Bu nedir? Anne babadır tabii ki yani. <laughs> Sonuçta.
Çok güzel bir sözmüş gerçekten de.
Ama çok güzel bir söz. Aynı şekilde yine beşiği tutan el, medeniyeti kuran eldir diye bizim de bir sözümüz var yani.
O da çok anlamlı.
Değil mi? Atasözümüz var bu bağlamda. Beşiği kim tutuyor? Anne ile öğretmen tutuyor. İşte ikinci programlanma süreci de 4 yaşla 10 yaş, yani 5 yaşın başı 10 yaşın sonudur. Orada da %20'lik bir programlanma sürecini alırız. Ondan sonra programlanma süreci yarı uykuya geçer. Ta ki ergenliğin son bitimi 24 yaştır. Büyüme hormonlarımızın durduğu süreç. Ondan sonra o güne kadar almış olduğumuz programlar hayatın içerisindeki bizim duruşumuzu belirler. Aldığımız yanlış programlar varsa depresif durumlar, ataklar, obsesyonlar vesairenin altyapısı dönüp baktığımızda aslında -9 ay anne karnındayken ki annenin o psikolojik yapısı, beslenme biçimi artı 4 yaş ailedeki geçen süreç yeni bir insan tasarımı ortaya çıkarıyor. Ve neticede Böyle bir süreci yönetirken geride kalan %10'luk programlanma ise beşikten mezara kadar ilim diyoruz ya dinimizde. Aynen o şekilde. Düşün ki ben şu an kalkıp bilinçaltı programlama tekniklerinin anlatıldığı bir eğitimi aldım. Kendimi değiştirdim. Yani değişip dönüşme ve dönüştürme sürecine, başkalarını da dönüştürme sürecine girdim. Ya da efendim işte diksiyonum güzel değildi. Oturup bir diksiyon eğitimi aldım. Daha güzel konuşma teknikleriyle insanlara sesimi daha rahat kullanabiliyorum diye düşünebilirsin. Sunum teknikleri aldım, sunmamı değiştirdim gibi. Bu bir değişim süreci.
Tabii hocam, şimdi bu konular sizinle konuşulacak o kadar çok şey var ki hani düşünüyorum bir taraftan size hangi soruları sorayım diye. Fakat vaktimiz tabii sınırlı olduğu için şöyle bir şey sormak istiyorum. Aklıma ilk gelen ve herhalde hepimizin başında olan rüya görmek. Rüyalarımız bilinçaltıyla direkt ilişkili midir acaba? Yani bilinçaltımızda olan şeyleri mi acaba biz gözlerimizi kapattığımız, uyuduğumuz zaman görüyoruz?
Şimdi ben insanın maddi boyutunu anlatıyorum. Bilimsel boyutunu anlatırken Yakup'cum, tabii ki az önce bahsettiğim dördüncü alan var ya beynimizdeki ve oraya çok da ulaşamadığımız alan, delta dalgaların olduğu delta beyin dediğim alan rüyalarla ilgilidir. Rüyalarını yönetebilir misin? Bugün şöyle bir rüya gör desem, tasarım yapsak beraber mümkün değil. Zaten bilinçaltı, yani derin bilinç dışı, hatta derin bilinç dışının programladığı bir şey.
Ama hocam şimdi genellikle böyle aklımızda çok fazla tuttuğumuz şeyleri rüyamızda gördüğümüz bir gerçek.
İşte bunu dini açıdan da yorumlayacak olursak nefsani rüyalar, şeytani rüyalar, rahmani rüyalar diye de ayırabiliriz Yakup'cum. Yani tabii bunun alimleri ilahiyatçılardır muhakkak ki onlar çok daha güzel konuşacaklardır bu bağlamda. Fakat rüyalar bizim elimizde olmadan iç sıkıntılarımızı ya da çok özlediğimiz şeyleri bize tasarımlayarak uykumuz anında sunması, beynimizin bir oyunu bir nevi ve neticede rahatlamamızı sağlaması. Yani bilinçaltı bizi bir sonraki dakikaya yaşatmak için programlı Yakup. Bu bağlamda da ne gerekiyorsa her şeyi yapar. Yani insan tabii ki bir muamma, sürekli araştırılıyor, inceleniyor ve insanın derinliklerine ulaşılmaya çalışılıyor. Ama şöyle düşünürsen Cenab-ı Allah'ın bir projesi Yakup. Meryem bir projesi. Bir muradı yani. Onun muradı o büyük projenin içerisinde bizim de kendimiz kendimizin projesi olmak durumundayız. Kendi ruhundan bir nebzeyi, çok affedersin, milyarlarca sperm boşa giderken, anneden yüzlerce yumurta akıp giderken seçtiği, işte bunun ikisi bir araya gelince Yakup olacak ve o beni bilecek diye umut bağladığı bir insana dönüşüyoruz. Ruhunu üflediği anda biyolojik yapıdan çıkıyoruz ve insanlaşıyoruz, insanileşiyoruz. İşte o ruh bizdeyken tabii ki rahmani rüyalar da bize ulaşacaktır. Çünkü bir parçan Cenab-ı Allah'a ait. İçinde o, yani dışında değilsin ki. Neticede o ruha kendinden bir parça katarak zenginleştiriyorsun. Bir deryada bir damla olabilmek, yani Cenab-ı Allah'ın deryasında ama sana ait bir damla.
Evet hocam, şimdi o zaman programın artık sonlarına doğru yaklaştık sizinle olan bölümün. Şöyle bir soruyla ben bilinçaltı konusunu artık kapatalım istiyorum. Demin bir soruda aslında size bunu sormak istemiştim. Şöyleydi, bilinçaltı kirlenmesi. Peki bilinçaltını, hani sizin de uzmanlık alanınıza girdiği için soruyorum. Bilinçaltını temizlemek ne kadar mümkün?
Şimdi bilinçaltının mantığı yok. Bilinçli beyinde mantık vardır. Bilinçaltı genelde 6-7 yaşında bir çocuk gibidir. Siz küçük bir çocuğu nasıl kandırırsınız herhangi bir şey? İşte biraz sonra geleceğim dersiniz, alışverişe çıkarsınız. Ağlama, bak geleceğim, sana şeker alacağım, şunu alacağım, bunu alacağım dersiniz. Hani kandırmanıza bile gerek yok. Yaparsınız bunu. Ama biraz sonra geleceğim dediğiniz şey belki 6 saat, 10 saatte sürebilir. İşe gidiyor da olabilirsiniz o esnada. Onun bilinçaltı nasıl çalışır? Evet, dediğini tutacak diye çalışır. İşte bilinçaltımız orada mantık yürütmez çok fazla. Yani mantık bilinçli beyinde olduğu için bilinçaltı denilene hemen program yapabilir. Biz de orayı kullanırken direkt oranın temizlendiği duygusunu oluşturacak teknikler vardır. O teknikler üzerinden çalışma yaptığımızda kendisi zaten alfada görsel olarak da gözünü kapadığında o alanın temizlendiğini fark eder, görür, gözlemler ve bunun üzerine boşalan o alan boş bırakılmaması gerekir. Yani şu bardağın içindeki suyu ben döktüğümde boş mudur? Hayır, havayla dolmuştur. Eğer o boşalan alanın içerisine doğru şeyi yerleştirmede beraber danışanınızla bir tasarım yapmazsanız ne olur? Yerine yeniden başka kirlilikler meydana gelebilir. Bu tasarım ne olabilir? Ders çalışamayan bir öğrencinin ders çalışır hale gelebilmesinin tasarımı yapılır. Neler yaparsa ders çalışabileceğinin tasarımı yapılır. Dikkat dağınıklığı yaşıyorsa neler yaparsa dikkatini odaklayacağı konusu oraya girilir. Bilinçaltına telkin yoluyla girilir.
Yani ben hocam buradan şunu anlıyorum. Yani derin acılar yaşamış veya çok hayatında çok olumsuz bir olay yaşamış bir insanı düşündüğümüz zaman, yani istesek de istemesek de bu olumsuz yaşamış olduğu şeyi ortadan kaldıramıyoruz ama onun üzerine olumlu bir şey bindirebiliyoruz.
Aynen öyle. Olumsuz olan da artık o kadar derinlere gidiyor ki yani hatıra olarak kalıyor. Şimdi insan duygudan ibarettir. Yani duygudan ibarettir dediğim kısım ne? Yaşadığı sürecin birisi sana hakaret etti.
Yeniden yeniden kasete koyarsın, izlersin, sesi dinlersin ve gittikçe nokta kadar olan etkisi bütün sistemini alt üst edebilir, uykularını kaçırabilir, tikler yapabilir, obsesyonlar yapabilir hale gelmişse nedir farkında mısın? Aldığın oradaki duygu incinmesi seni yönetiyor demektir. İşte biz yaptığımız çalışma aslında duygusal zeka çalışmaları. Tamamen oradaki yaşadığın negatif duyguyu elimine edip yerine pozitif duyguyla bir donanım yerleştirebilmek. Bu da ne yapıyor insanı? Yani yaşam kalitesini arttırıyor, olumlu hale getiriyor, insana ulaşılabilir, yani kendine ulaşılabilir ve kendini yönetebilir hale geliyor. Yönetimden çıkardığı o bilinçaltını bir sürü psikolojik problemler yaşadığı süreci düzene koymuş oluyor. Yani kendine olan faydalılığı arttırılıyor. Bu da başkalarına olan faydalılığın da artması demek oluyor. Dengeli, hedefli bir insan haline dönüştürmek.
Evet hocam, yani mükemmel olarak yaratılmış olan insan dediğimiz bu varlık isterse olumsuz şeyler yaşamış olsa dahi olsa, bilinçaltında çok derin izler bırakmış bir takım kötü şeyler olmuş olsa da bunları isterse sizin gibi bir uzmana danışarak en azından böyle bir yola girerek bu sorunu çözmüş olabiliyor. Hayatını daha mutlu ve daha güzel bir şekilde yaşamanın yollarını bulmuş olabiliyor.
Kesinlikle.
Tabii hocam sizinle konuşacak daha inanın çok şey var ama maalesef vaktimizin sonuna geldik sizinle olan bölümün. Ben size çok teşekkür ediyorum öncelikle programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Yakup'cığım. Son derece güzel bir program oldu diye düşünüyorum dinleyicilerimiz açısından da. Çünkü çokça bahsedilen konular değil bunlar.
Evet, yani bilinçaltı hepimizde olan bir şey ama gerçekten de hani bilinçaltı kirlendiği zaman ya da işte duygularımız dağıldığı zaman bunu nasıl toparlarız? Bunları çok bilmiyoruz gerçekten, hiçbirimiz bilmiyoruz.
Ve tosluyoruz sürekli olarak, aynı şeyi yeniden yeniden yapıyoruz.
Tosluyoruz ve hayatı gerçekten mutsuz bir şekilde yaşamaya devam ediyoruz maalesef.
Aynen öyle. Çoğu zaman var ya, biliyor musun? En çok anne atıkları temizliyorum ben bilinçaltlarından. Burada 45-50 yaşında, 60 yaşında insanlar geliyor. 4 yaşla 70 yaş arası insan geliyor buraya. Ve daha çok anne atıkları, baba atıkları, bilinçaltına yerleşmiş olan o cümleler, davranış kalıpları. Ondan sonra da öğretmen atıkları, özellikle ilkokul yılları. Omuzları çökmüş insanlar üretiyoruz. Ya yeter yani, bunun farkına varmak lazım ve bu insanların bilinçaltı temizliklerini yapıp hayatın içerisinde dipdiri, güçlü, kendi pozitif enerjilerini ortaya çıkaran, kendilerinin en iyisini ortaya çıkaran bireyler üretmek lazım. Bunun da yolu var yani, aslında bunun eğitim sisteminin içerisine yerleşmesini çok isterdim Yakup. Yani ilkokuldan itibaren bütün derslerin dizayn edilirken bu kalıplar üzerinden dizayn edilip insanın sadece mutluluğuna, kaliteli kul olmasına, kaliteli insan olmasına odaklı bir yaklaşımla tasarımlanması tam bir insan mühendisliği hedeflenerek bir eğitim sisteminin kurgulanmasını isterdim.
Peki inşallah bu istekleriniz, bu dilekleriniz gerçekleşir diye düşünüyorum ülkemizde. O eğitim sistemine umuyorum ki geçilir de o en azından eğitim sistemimiz içine bu tür bir takım eğitimler de yerleştirilerek o mutlu insan tablosu ya da resmi ortaya konulur diye düşünüyorum inşallah.
İnşallah, inşallah canım, inşallah.
Evet, Meryem Bal'ı bugün konuk ettik. Sevgili dinleyenler, NLP trainer, NLP uzmanı, davranış bilimci. Kendisi aynı zamanda emekli bir İngilizce öğretmeni, bir hocamız. Aile koçluğu, yaşam danışmanlığı, yaşam koçluğu, yine öğrenci koçluğu yapıyor kişisel şirketinde. Kendisine ben bir kere daha teşekkür ediyorum programımıza katılıp bu bilgileri bizimle paylaştığı için. Evet, birazdan inşallah programımız devam edecek. Recep Koçak'la beraber az sonra iki kıymetli konuğumuz olacak. Birisi Deniz Feneri Kilis sorumlusu Doğan Bey, bir diğer konuğumuz da Genç Tebessüm Derneği'nden bir arkadaşımızı konuk edeceğiz. Hazım Öztürk'ü konuk edeceğiz. Kendisiyle güzel sohbetimiz olacak inşallah. Az sonra buradayız. Bir yerlere ayrılmayın.